Karabağ meselesi hepimizin meselesidir. Bu sadece Azerbaycan'da yaşayan bir vatandaşın değil, Türkiye'de yaşayan bir vatandaşın değil. Karabağ bir Türk yurdudur. Evet. Oranın işgalden kurtarılması yetmiyor. Ermeni orada şeyde bekliyor. Bakınız. Ermenistan orada tetikte bekliyor. Şimdi Zəngəzur koridoru Türk dünyası için bir nefes borusudur.
Türk dünyası için
Biz şu an maalesef ki Türk dünyasına doğrudan bağlantı sahibi değiliz. Stalin zamanında öyle bir politika uygulamış ki aramıza hançer gibi bir şey sokmuş. Böyle ince uzun bir e, hat sokmuş.
irtibat kuramayalım diye.
Zengezur irtibat kuramayalım, kara bağlantısı olmasın diye. Zəngəzur koridoru bu kara bağlantısını sağlıyor. Karabağ'da ikinci Vatan Savaşı yapıldığında e, vallahi ne yalan söyleyeyim, ben hem bu kadar kısa sürede Karabağ'da büyük bir zafer kazanılacağını kırk dört günde, çünkü benim en büyük hayalimdi e, Karabağ'ın işgalden kurtarılması, hem de savaşın sonunda Zengezur'dan bir koridorun açılabileceği ve bunun da Ermenistan'a kabul ettirilebileceği hiç aklımın hayalimin ucundan geçmezdi.
kırk dört günde.
Bu büyük bir diplomatik başarıdır. Ömrünü Türk dünyasına adamış bir siyasetçiyim ben. Turancı bir devlet e, e, siyaseti yürüten bir adamım ben. Şimdi ben kalkıp Turancı bir adam olarak kalkacağım. E, e Ermenistan'ı e, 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 gönlü hoş olsun diye, bilmem kimin gönlü hoş olsun diye e, Azerbaycan'ın tarihi e, e, bağlantısını yok sayacağım. Yani böyle bir şeyin yanında benim olmam zaten söz konusu değildi. O sebeple de bizim olmama sebeplerimizden birisi de budur. Doğru anlaşılması lazım. Bir Turancı için, bir Türk milliyetçisi için olmazsa olmazdır bu koridor. Bu koridoru doğru anlamak lazım. Bu koridora halel getirecek her türlü girişimin karşısındayım ben. Siyaseten de karşısındayım, her türlü karşısındayım. Fikren de karşısındayım. Onun için e, Karabağ meselesinin, Karabağ meselesinde sağlanan başarının devam ettirilmesinin, bakınız, başarıyı sağlamak yetmez. Boşuna dememiş atalar, su uyur, düşman uyumaz. Yani Karabağ'da bir başarı sağlandı ama o başarıyı boğmaya çalışan bir yapının da hala mevcut olduğunu unutmamak lazım.
Yani esas mücadele bundan sonra başlıyor.
Amerika'sından, tabii ki Amerika'sından Rusya'sına, Avrupa'sından Ermenistan'ına kadar. Ermenistan basını ne diyor biliyor musunuz? Ha diyor, bekleyin bekleyin diyor, az kaldı diyordu. on dört Mayıs'ta.
Ama Paşinyan on dört Mayıs'tan önce
on dört Mayıs'tan önce ben Rusça biliyorum, bölge basınında takip ediyorum. Yani bu kadar işin içinde arada hala bakıyorum bölge basınına. O kadar umutla bekliyorlardı ki on dört Mayıs'ı. Samimi söylüyorum. O kadar umutla bekliyorlardı ki. Ve diyorlardı işte on dört Mayıs gelsin göreceksiniz. Gördüler. Yani inşallah yirmi sekiz Mayıs'ta da yüksek bir oy oranıyla seçimler yapılacak ve Zəngəzur koridorunun garantörü olarak Türkiye'nin mevcut hükümeti Ağırlığını koyacak, o koridor açılacak. O koridor açıldığı zaman işte bir Turancı için bundan daha mutlu ne olabilir ki?